Ben Cale Özsan, 22 yıllık öğretmenim. Bu öğretmenliğimin 15 yılını uzman öğretmen olarak görevde görev yapmaktayım. 2019-2020 eğitim öğretim yılında Denizli Ticaret Borsası İlkokulu'na atandım. E, 1F sınıfının öğretmeniyim. E, eğitimlik platformu ile bu eğitim öğretim yılında tanıştım. Öğretmenlik hayatımda tek pişmanlığım bu kadar geç kalmış olmam. Bunun haricinde bu sene çok mesleki açıdan büyük gelişimler gösterdiğime inanıyorum. Bana çok katkısı bulundu e, Teamlink platformunun. E, i̇ki tane proje yürütmekteyim. Bu projelerden bir de sınıfımı e, sınıfım yaşarıyor. Diğeri ise e, kodlama öğreniyorum. E, bu arada kitap okumayı, yüzmeyi, yoga yapmayı, doğayı, resim